Basın, bana basın numarası yapsın değil mi? Davet etmeyince de Gençlik Haftası'nın otuzuncusunu bu sene kutluyoruz. Aslında bir Mayıs itibariyle değişik spor müsabakalarıyla birlikte start vermiştik. Bunların içerisinde kurumlar arası voleyboldan, e, okullar arası e, satrançından, masa tenisinden, engellilerle ilgili yarışmalardan, e, işte şiir ve kompozisyon yarışmalarından, bugün de gençlik yürüyüşünün otuzuncusunu e, Gençlik Hizmetleri İl Müdürlüğümüzün önünden başlayıp Karakol Köprü'den geçerek e, postane önünde e, halk oyunları gösterileriyle sonlandırmış bulunuyoruz.
Olumsuz hava şartları vardı. Ona rağmen gençler istifini bozmadılar, devam ettiler.
Aslında yeni bir anlayış geldi e, Gençlik Haftası'na. E, şöyle diyeyim ki artık bu tören olmaktan çıktı. E, bakanımızın da emriyle artık e, bayram havasında kutlanmaya başlandı. Bu da işte sokakta şu anda yansımasında da belli. E, halkımız artık buna rağbet ediyor. E, iyi ki de e, bu stadyum etkinliklerin dışına çıkıldı. İyi ki de sokağa taşındı. İyi ki de halkın bayramı olmaya başladı. İnşallah ileriki bayramlarda, ilerleyen yıllardaki bayramlarda halkımız bu coşkuya daha da çok ortak olacak. Ben inanıyorum ki e, on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı e, genelde e, protokolün bayramı olmaktan çıkıp inşallah önümüzdeki yıllar halkın bayramı olarak e, okullarda, beldelerde, köylerde, şehirlerde bayram havasında kutlanacak diye inanıyorum. Sunma ya da işte saygı duruşu İstiklal Marşı iptal edilmedi. Tamamen protokolün dışına çıkarak serbest etkinlik olarak değerlendirildi. Biz yine e, Gençlik Hizmetleri İl Müdürlüğü olarak gideceğiz. E, çelengimizi sunacağız. Saygı duruşu İstiklal Marşımızı, şiirimizi ve gerekli konuşmaları yaptıktan sonra bayram alanına dönerek e, tören geçişi olmadan, kutlamalar, e, tören geçişi olmadan tamamen bayram kutlamalarına yönelik hazırlıklarımız var. Bu yönde bizim çalışmalarımız devam ediyor. E, burada ilk kez bu e, on dokuz Mayıs'ta E, Gümüşhane'de kurduğumuz ve adına Hanede Dans dediğimiz kırk kişilik bir grup e, Anadolu Güneşi'ne rakip olacak şekilde iddia ediyorum ki e, bu gösterisini Gümüşhane'de on dokuz Mayıs günü yapacak. Yine hakeza on dokuz Mayıs e, kutlamalarımız sabah yedi itibariyle başlayıp gece yirmi dörtte sona erecek. Bu kapsamda biz de saat on dokuzda Zafer Meydanı'nda hem halk konseri hem de hanede dans gösterisi yapacağız. İnşallah yeni kıyafetlerimizle, ışık efektiyle, sahnemizle güzel bir gösteri olacağına inanıyorum. Tüm halkımızı Zafer Meydanı'nda yapacağımız o günkü kutlamalara davet ediyorum.